Evet arkadaşlar, All Boot Options Are Tried hatasından nasıl kurtulacağımızı göstereceğim şimdi. Laptopumuzun markası Samsung. Şimdi burada F4'e basıyoruz. Yine aynı şekilde aynı sayfayı açıyor. Sürekli defalarca. Tekrar bekliyoruz. Yine aynı şekilde aynı yazı çıktı. Are Tried. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatıyoruz F4'e başlayarak. Buradan boot menüye giriyoruz. Setup'a giriyoruz. BIOS'a. BIOS'tan boot seçeneğine geliyoruz. Şurada Secure Boot Enabled, yani devrede, bunu devre dışı yapıyoruz. Disable yapıp devre dışı yaptık. OS Mode Selection diyor. UEFI, bunu UEFI and SMS S CSM OS yapıyoruz. Sonra Advanced ayarlarına geliyoruz. Bakıyoruz, burada bunlar devrede olacak arkadaşlar. CPU Saving Mode, Hyper, Fast BIOS Mode hepsi devrede. En alttaki iki tanesi var. Onlar devre dışı kalacak. Şimdi F10'a basarak kaydedip çıkıyoruz. Windows'umuz normal olarak başladı. Bu arıza beni çok uğraştırdı arkadaşlar. Siz bu videoyu izleyerek kolayca yapabilirsiniz.